Olacak. Ancak bakanlık tabii e, sektörde çalışan sayısının üç yüz iki binin çok üzerinde olduğuna inanıyor. Biz de öyle inanıyoruz. Doğrusu da o. Bunun bir milyon üzerinde olduğu hesap ediliyor. bir ile bir buçuk milyon arasında. Ancak yeterli duyuru yapılamadığı ya da vatandaşın çeşitli gerekçelerle, bunun en kötüsü ve sanıyorum en önemlisi vatandaşın devlete olan güveni, genellikle işte vergi afları, imar afları gibi sürekli bir af bekliyor. Buradan geri adım bekliyor ama bakanlık da bu geri adımı atmayacağını söylüyor. Çünkü bu Avrupa Birliği çerçevesinde gündeme gelmiş bir konu. Buradan geri adım yok. Bir de bu konuda başvurmuş, belgesini almış insanların sayısı işte üç yüz binin üzerinde. Bunlara da bir haksızlık yapılmış olur. Bu anlamda vatandaşla, e, bakanlık arasında bir güven sorunu, e, sanıyorum zaman içinde çözülecek. E, bakanlık bir, e, kolaylık da getirdi vatandaşlara. E, yeni başvuruları kabul ediyor. Bu yeni başvurular çerçevesinde bizim merkezimize on beş bin civarında, e, başvuru oldu ve yılın sonuna doğru bunun çok artacağını hesap ediyoruz. Bunları da iki bin altı yılı içinde tamamlayıp belgelerini vereceğimizi, e, düşünüyoruz. Diğer, e, bu konu ve diğer konuda Mehmet Bey daha ayrıntılı bilgi verebilir. Mehmet Bey buyurun.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi hocamın da belirttiği gibi yani biz merkezimizde otuz bin tane belgeyi dağıttık. Ee, iki yüz geri kalan belgelerde kimlikleri basılı bekliyor. Yani vatandaş bakanlığa müracaat etmiş, ondan sonra aramıyor. Biz, biz vatandaştan şunu bekliyoruz. Bizi arayıp ya bu kimliği elden mi alacaksınız? Biz postayla mı göndereceğiz? Bizi arayanlara internette web sayfamız var. Şeyde yazdırmıştım, yine yazdırayım. Double slash'tan sonra Urfa, Bursa, Gaziantep, Urfa, Polatlı nokta gazi nokta edu nokta tr kendisi girip oradan sorgulayıp yani kimliği hak etmiş mi, hak etmemiş mi veya hangi evraklar eksik görebiliyor.
Evet, bu web sayfası büyük kolaylık sağlıyor. Ee, herkes durumunu hemen bir, e, tıkla görebilir ve eksiği varsa tamamlayabilir. Belgesi hazırsa gidip alabilir ya da postalansın diyorsa postalanabilir.
Türkiye'de dört buçuk milyon ticari araç olduğu, şoför olduğu istatistiklerden çıkıyor. Biz dedik ki bunun üçte ikisi İşi bıraktı, yapmıyor, şunu ediyor, bunu ediyor. En az bir buçuk milyon müracaat olması lazım. Yani şu ana kadar müracaat etmemiş. Hocam da izah ettiği gibi değişik nedenlerden. Ama bu kanunun da geri adım, geri adım atma şansı yok. Kanun çıktığında bir bir iki bin altıda yürürlüğe girecektir. Bakanlık isteği doğrultusunda iki defa altışar ay erteleyebilir diyor kanun. Bakanlık bu iki yetkiyi de kullandı. Yani bir bir iki bin yedide artık geri dönüşü yok bunun. Denetimler, cezai müeyyideler başlıyor. Şimdi sekiz dokuz tane eğitim kurumu, on bir tane eğitim kurumu oldu. Dediğiniz gibi İzmir, İstanbul ağırlıklı, biz de Ankara'dayız. Şartları sağlayan, yani bakanlık orada bir sayı koymuyor, sınır koymuyor. Şartları sağlayan kurumlara da veriyor. İşte Sayın Başkan da ilk başlarda bahsetti. İşte üniversiteyle hocamla da görüşmeleri var. Böyle bir yetki belgesi alıp şubeler bazında yayılmayı düşündüklerini ifade etti. Anadolu'da müracaat şartları sağlandı yapılırsa bakanlık verir. Ama bu sürücü kursu gibi dar bir eğitim kadrosuyla yürümüyor. Dediğim gibi üst düzey eğitim yöneticileri var, orta düzey yöneticisi var, S R C yöneticisi var. Geniş bir kadro lazım. Bu on tane alan yer askeri hariç, askeriyenin de öğretim kadrosu geniş. Arkalarında üniversite var. Başka bununla ilgili sorunuz olursa.
Teşekkürler. Buyurun.
Sadık Çiftçi, Şanlıurfa Özel Araba ve Sürücü Kursu, aynı zamanda dernek kurulu yönetim üyesiyim. Şimdi hocam, sürücü kurslarındaki eğitimden bahsedildi, denetimden bahsedildi. Her türlü şikayetler ve dilekler dile getirildi. Burada herkese ayrı ayrı teşekkür ve sizlerin de buraya kadar gelmenizden dolayı, bilgilerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Benim şu, e, sorum şu şekilde. Ancak bir eğitimin yapılmasındaki en büyük katkı eğitim, disiplin ve başarıyla ancak elde edilebilir. Bunun haricinde hiçbir zaman bir yere varılmayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda benim sorum çok ayrı olacak. Türkiye'de sürekli sürücü hatalarından bahsediliyor. Hiçbir zaman araç hatası, yol hatası ve başka bir hatadan bahsedilmemektedir. Bunun yanında otoyollarımızda bir sürü e, kaplama lastiklerinin, yani yan ürünlerin ortaya çıktığını görüyoruz ve bunun da yollarda bayağı tehlike arz ettiğini görüyoruz. Bunun önlemi hakkındaki bilgilerinizden ve önerilerinizden bu konuda bilgi almak istiyoruz. Bu artı bunu üst tarafa ve bir üst makama nasıl iletebilirsiniz diye. Diğer yandan bu sürücü kurslarındaki e, eğitimin sürekli yapılabilmesi ve taban fiyatının bir belirlenmesi konusunda Sayın Müdürümün ve sizin katkılarından da ne beklentimiz olabilir diye o konudaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
Teşekkürler. Önce ben sorunuza cevap vereyim.
Tabii demin konuşmamın başında söylemiştim. İstatistikler yüzde doksan dokuz oranında insan unsuru diyor ama bu istatistikleri tartışabiliriz demiştim. Bu istatistikler yalan söylüyor kesin. Ve onun için de zaten bu istatistiklere itibar etmiyor gelişmiş ülkelerin bilim kurulları. Ama büyük oranda insan unsuru olduğunu dünyada da böyledir. Ama yani yol, özellikle yol konusu dünyanın her yerinde yüzde otuzlara kadar çıkar. Yol kusurları. Bizde yol kusuru falan yok hiç. Binde mertebesi. Niye? Şimdi devletin memuru devletin yolunu suçlayamıyor tabii. Vatandaşı suçlamak daha kolay. Araç, araç kusurları da öyle. Siz bu konuda çok haklısınız ama ülkemizin gerçeği de bu. Siz insanları yetiştiriyorsunuz. E, istatistikler de insan diyor. E, biz de mecburen size vuruyoruz. Ne yapalım?
Büyük noktalara sağ olun.
Yok, e, biz bunların hepsini yazıyoruz, çiziyoruz, konuşuyoruz, eleştiriyoruz. Yani yol kusuru ve araç kusuru da çok önemli bir oranda etki.
Yani özellikle patlama lastiklerinin daha çok gündemde olması.
Aşırı yükleme diye bir şey var. Mesela yollarımız iki senede elden çıkıyor. yirmi yıl, otuz yıl proje ömrü olan yollar iki senede elden çıkıyor. Niye çıkıyor? Çünkü yedi ton bölü dingil yükünü on üç ton bölü dingile çıkarıyorsunuz. Ondan sonra vatandaş da bunu yüzde iki yüz oranında, iki yüz kırk oranında, ben bir test çalışması yaptırdım. Adana-Ceyhan arasındaki yolda yüzde iki yüz kırk oranında aşırı yükleme yapılmış. Zaten iki kat biz izin vermişiz. E, iki kat da vatandaş veriyor. Ona da yol dayanmıyor. Çünkü dayanması mümkün değil. Yani yolun bir fiziksel bir direnci var. Belli bir proje ömrü var. Ama üzerinden geçecek tekerlek dingil yüklerine göre projelendirilip inşa edilmiş. Kaldı ki yollarımız da öyle çok iyi dünya standartlarında inşa edilmiyor maalesef. Özellikle son zamanda yapılan bu duble yol konusu biliyorsunuz. Yani köy yolu bile yapmıyorlar o yöntemle artık gelişmiş ülkelerde. Orman yolu bile yapmıyorlar. Sati kaplama, mıcır, vatandaşın mıcır dediği kırma taş ve bir sürü ölümlü, yaralanmalı kazalar. Ve daha yol bitmeden de bozuluyor. Çünkü standart, dünya standartında yahut da olması gerektiği standartta yapılmıyor. Haklısınız. Size ne diyeyim ya, hakkınızı teslim ediyorum. Öbür sorunuza da Mustafa Bey cevap versin.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz özel öğretim kurumları Şeyleri, amaçları kar sağlamak değil. Hizmet götürmek, eğitim yapmak. Ancak kaliteli, sağlıklı, iyi bir eğitim verebilmek için de gelir elde edebilirler. Yine böyle eskiye döndüğünüz zaman ücret tespit tahsil yönetmeliğimizin bir döneminde kurumlarımızın ücretlerinin tabanını ve tavanını biz belirliyorduk. Daha sonra serbest piyasa ekonomisi uygulayan ülkemizde dedik ki yani biz kısıtlamayalım. Vatandaş kendisi belirlesin, alacağını kendisi belirlesin, vereceğini de kendisi belirlesin. Böyle bir düşünceyle yönetmeliğimizi, ücret tespit tahsil yönetmeliğimizi bu şekilde düzenledik. Ama siz bizim tabanımızı belirleyin derseniz yarın tabanınızı da belirleriz, haberiniz olsun. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler. Bu araç kusurlarıyla ilgili Mehmet Bey bir iki cümle söylemek istiyor.
Kusurlar hep dediniz şoförden, yoldan, araçtan doğru. Şimdi İstanbul Değirmen, Değirmendere'de İstanbullular varsa bilirler. Orada bir araç muayene istasyonu var. Pilot olarak yapıldı. İstanbul'u oraya götürmez aracını. Çünkü oraya götürürse geçmez orada muayeneden. Avrupa standartlarına göre araç muayenesi yapılıyor. Bir yılda yapılan araçların istatistik sonucunda yüzde yetmişi trafikten men edilmesi gerekiyor. Yani biz men etmiyoruz, trafiğe çıkarıyoruz. Şimdi kusur dağılımına gelince, biz hocam bu konularla da ilgili görevlerimiz var, çalışıyoruz. Biliyorsunuz trafik kaza tespit tutanağı adı üstünde. Yani kusur dağılımı değildir. Polisin şey görevi olarak tespittir. Kusur dağılımı değil ama orada polislerimiz yazıyor. Yaralanma ve ölümlü kazalarda yazmaz, dikkat ederseniz. Kusur dağılımı yazmaz orada. Vatandaş eğer itiraz ederse, yani burada yolun kusuru belediyenin diye bilirkişiler veriyor onlara. Biz bölüm olarak gelen dosyalarda Ankara Belediyesi'ne bile üç tane verdik. Dedik belediye kusurludur burada. Ama vatandaşın talebi olması lazım. Kusur olarak belediyenin suçu var mıdır? Yolun suçu var mıdır? Aracın suçu var mıdır? Ama biz işte bakarız tutanağa, tamam kaderimize inanırız, tutanak böyle yazmış, itiraz etmiyoruz. Ama itiraz ederseniz oralara da veriliyor. Bir de ben kazalarla ilgili söyledim. Şimdi iki bin beş yılında çıkan yeni trafik yasasıyla, yani onunla ilgili henüz cezalar gel-, gelmedi. Yarın bir gün etrafınızdan duyarsınız. sekizde bir, sekizde iki kusurun varsa iki yıldan başlıyor.
Yani eskiden adam öldürsen o kadar ceza alınıyordu. Ve bu ceza ertelenmiyor, paraya dönüşmüyor. Kırmızı ışıktan eğer geçtiniz, vatandaş öldüyse gece on iki kavşak bomboş. Siz de kırmızı ışıktan geçtiniz. Taammüden adam öldürmek. Yeni trafik yasası onu söylüyor. Yani yirmi dört yıl diyor. Yani dolayısıyla ben kazaların nispeten azalacağına inanıyorum. Bir de bu S R C ile ilgili bunlar da azaltacak. Nasıl? Çünkü ehliyetini aldıktan sonra ceza alsın, şunu alsın, adam şoförlük yapmaya devam ediyor. S R C'de eğitimden aldığı bu S R C belgesinin iptali var. Yani bu belge iptal edildiği zaman şoförlük mesleğini yapamayacak. Dolayısıyla daha dikkatli kullanacağına inanıyorum ben şahsen. Teşekkür ederim.
Şimdi sizler adına ben Sayın Genel Müdürüme soracağım. Bu listeler dün verilmişti, bugün ısrarla bir daha verildi. Şöyle soru. Ağır vasıta direksiyon eğitim saatinin diğerlerinde olduğu gibi yirmi veya yirmi beş saate düşürülmesi konusunda ne düşünüldüğü soruluyor. İkinci bir soru. Çanakkale Yenice ilçesinin nüfusu üç bin olan Kalkın bölgesinde bir kurs var. Şimdi ikinci bir kurs için müracaat edildi. Bir, bunlar kabus Türkiye'de yaşanıyor ve bununla bağlantılı olarak sürücü kurslarının açılmasında bir sınır düşünülüyor mu? Kurucu içinde bir standart getirilmesi düşünülüyor mu diye soruluyor. E, ayrıca hizmet alımında maliyet unsurları göz önüne alınarak M T S K'larda en az kar payı konularak ücret ilanlarının Milli Eğitim Bakanlığımız ve Konfederasyonumuzca belirlenip alt ve üst sınırlar olmak kaydıyla böyle bir düşünce var mıdır diye soruluyor. Bir soru var, hem okuyup hem cevap vereyim isterim Genel Müdürümün müsaadesiyle. beş yaşından daha büyük araçlar eğitimde kullanılmamalı. Ağır vasıtalar için on yaş sınırı getirilmelidir. Bu çok kapsamlı bir konudur. Dün akşam da bir soruldu. Cevabını şöyle veriyorum. Şimdi bir on yaşında aracınızda sadece eğitim yapıyorsunuz. Toplam kilometreniz altmış bin yetmiş bini bulmuyor. Başka bir yerde çalıştırmıyorsunuz. Ama üç yaşında bir arabanızı günde on sefer servise koyuyorsunuz. üç yüz elli bin kilometreyi bir yılda buluyorsunuz. Dolayısıyla bu yaş problemi Türkiye'de kaos yaratır. Ona arkadaşlarımın dikkatine ben cevap vermiş olayım. Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Şimdi değerli arkadaşlar, bakın e, dün, dün söyledim. Ya biz standartımızı yükseltmek istiyor muyuz? Evet. Eğitimcinin standartını yükseltmek istiyor muyuz? Evet. Programımızın sıkıntılı olduğunu ben sizlere defalarca kere söyledim. Bunu düzeltelim diyor muyuz? Evet. Daha fazla bu tür soruları sorup da <laughs> beni terletmeye hakkınız var mı? Başka bir şey söyleyeyim. Yeter herhalde Dursun Bey bu cevap.
Peki. Şimdi e, bir bu panelimiz sona yaklaştı. Şöyle bir duyuru bunda olacak. Bu toplantının başlamadan önce Ankara'da konfederasyonda çalışırken konfederasyonumuza bir telefonla ulaşıldı. Telefonu e, benimle görüşmek istediler. Nedir dedim. Biz Organ Bağışı Derneğiyiz dediler. Organ bağışı ne istediklerini sordum. İşte konfederasyon olarak üyelerinize bunu nasıl duyurursunuz?